Metafizik istihbarat denilince Wolf Messing'i anmadan geçmek olmaz. 10 Eylül 1899 yılında, yoksul bir Yahudi ailenin oğlu olarak Polonya'da dünyaya geldi. Zihin okuma ve düşünceleri yönetme yeteneğini Messing, ilk olarak evden kaçtığı yıllarda fark etti. Ailesinin dini bir eğitim görerek haham olmasını istediği için evden kaçan Messing, elindeki gazete parçasını görevliye uzatarak, onu bir bilet olarak algılaması için zihninden telkinler gönderdi. Bu telkinler şaşırtıcı bir şekilde etkili oldu. Messing, çok büyük bir savaş çıkacak, Naziler Avrupa'yı ele geçirecek, ama Hitler doğuya saldırırsa bu, onun sonu olacak, 1945 Mayıs'ında savaş sona erecek ve Sovyet tankları Berlin'i ve faşizmi çiğneyecek diyerek, İkinci Dünya Savaşı'nı bildi. Kehanetin Hitler'in kulağına gitmesi üzerine Messing'in ölüm emri çıkartıldı. Messing'i yakalayanlar için 200 bin Alman markı ödül verileceği duyuruldu. Messing yakalandığında ise, telepati yoluyla koyulduğu hücreden elini kolunu sallayarak çıkmayı başardı. Hücreden kaçmasının üzerine, Sovyetler Birliği'ne sığınan ve telkin yoluyla bunu gerçekleştirdiğini söyledi. Messing, Stalin'in karşısına çıkartıldı. Stalin tarafından bilimsel deneylerin konusu olan Messing, aynı yıl içinde telepati yoluyla Stalin'in emri üzerine bir banka soygunu gerçekleştirdi. Messing'in öldürülmesi istense de, Stalin buna izin vermedi ve Messing'i korudu. Ölümüne kadar Rusya'da kalan Messing 1974 yılında hayatını kaybetti. Metafizik istihbarat denilince psikotronik uygulamalardan da bahsetmek gerekir. Nasıl elektronik aletler elektrikle çalışıyorsa, psikotronik silahlar da psişik yani insan beyninin gücüyle çalışıyor ki, vücudumuzun en önemli organlarından birisi olan beyin ile ilgili, gizemi çözülememiş o kadar çok nokta var. Çalışmaların özü ise radyo frekans dalgalarına dayanıyordu. İnsan beyni de bir çeşit radyo frekans dalgası yaydığı için ve bu dalgaları yayan cihazlar uzaktan kontrol edilebildiğine göre, neden insan beyni kontrol edilemesin? İşte bu ve benzeri sorular yoğunlaştı ve yasal olmasa da, kendisine CIA bünyesinde karanlık bir çalışma zemini buldu. Yasal olmamasının en önemli nedeni ise, insanlar üzerinde izinleri olmadan çalışmalar yapılıyor olmasıydı. İnsan beyin gücünü kullanarak kan akışını yavaşlatabiliyor, organizma faaliyetlerini yönetebiliyor. Buz Adam lakaplı Wim Hof, zihin gücüyle kalp atışlarını ve vücut ısısını kontrol edebilen bir insan olup bu alanda 20'den fazla dünya rekoru vardır. Aynı zamanda buz dolu küvetin içerisinde 1,5 saat durmuş, Namib çölünde 50 derecede hiç su içmeden maraton koşmuştur. ABD istihbaratının 1970 ve 1980'lerde Mars'taki bazı koordinatlarda neler olduğunu, medyumlara sorduğunu duymuşsunuzdur. CIA, FBI, Mossad, KGB gibi istihbarat servislerinin cinleri kullandığı yaygın bir kanaat. Amerika'da yerel polis ve CIA'in faili meçhul cinayetleri, medyumlardan yardım alarak çözdüğü bütün kamuoyu tarafından da biliniyor. CIA'in ciddi ciddi medyum yetiştirdiğine insanın inanası gelmiyor. Stargate gizli kodu altında yüksek duyarlılıklı uzman yetiştirme, dünyanın her noktasında ajanları bulunan, bu etkin örgütün resmi faaliyetleri arasında yer alıyor.
Soğuk Savaş döneminde CIA, Sunstreak, Grill Frame, Centerline kod adları ile medyumluk çalışmalarını finanse etmişti. Aynı dönemde Sovyetler Birliği de, kendi medyumlarını yetiştirmek için 60 milyon ruble ödenek ayırmıştı. CIA, Sovyetlerin ABD denizaltılarını medyumların bilgilerine dayanarak, yerlerini saptayacağından dahi şüphe ediyordu. CIA'in telepati yöntemleri ile istihbarat bilgileri elde etmesi 1972 yılına uzanıyor. Bu çalışmalar, Stanford Araştırma Enstitüsü elemanlarından Russell Targ ve Harold Puthoff'un yönetiminde sürdürüldü. 20 sene boyunca CIA, medyumluk çalışmalarına 20 milyon dolar harcadı. Adeta Sovyetler ve ABD arasında bilinmeyen, topluma yansıtılmayan bir medyumlar savaşı yaşandı. Uzman medyumlardan oturdukları yerden, Kaddafi'nin veya Kuzey Kore plütonyum deposunun veya rehinenin nerede olduğunu tahmin etmeleri istenmiştir. 1995'te CIA'ye medyumluk ödeneği olarak 500 bin dolar tahsis edilmiştir. Aynı yıl CIA, Amerika Araştırma Enstitüsü'nden medyum programını değerlendirmesini talep etmiştir. Yapılan değerlendirmede, medyumların hiçbir tahminde başarılı olmadıkları rapor edilince, medyumlara dayanarak istihbarat yapma sonlandırıldı. Son Rus çarının, Grigori Rasputin adında cinci hocası vardı. Grigori Rasputin, doğaüstü yeteneklere sahip olduğu iddia edilen bir Rus mistikti. Ufak yaşlardayken iki kardeşinin boğularak ölmeleri Rasputin'i oldukça etkiledi. Kendisinin de boğularak öldüğü söylenir. Okuma yazma bilmeyen Rasputin, 1886'dan 1901'e kadar 15 sene boyunca, Rusya'da gezip her yerde vaazlar verdi. En uzak yolculuğunda, Yunanistan'ın Athos Dağı'na kadar gitti. Ortodoksların hain bir tarikat olarak niteledikleri Skopsiti tarikatı ile tanıştı. Bu tarikatın müritleri, Tanrı'ya ulaşmanın tek yolunun günah işlemek olduğunu vaaz ediyorlardı ve bu, Rasputin'e oldukça çekici gelmişti. 1907 yılında Çar'ın oğlu Alexey, hemofili hastalığına yakalandığında doktorlar tüm çabalarına rağmen, çocuğun iç kanamalarını durduramazlar ve artık tıbbi olarak, yapılabilecek bir şey olmadığını ve oğlanın yakın zamanda öleceğini Çar'a bildirirler. Saray camiasında varlığı bilinen Rasputin, bu durumda son çare olarak Çariçe tarafından çağrılacak ve hipnotizma tekniğiyle çocuktaki iç ve dış kanamaları durduracaktır. Bu başarısından sonra Rasputin, Çar ailesi için çok önemli bir şahıs olur. Çar'a sürekli siyasal konularda fikirler de vermeye başlamıştır. Benzer tedavilerini ve fikirlerini ölüm yılı olan 1916'ya kadar sürdürür. Bu konuyu daha önce Rasputin videomda incelemiştim. Rusya'nın en büyük istihbarat örgütü GRU, Glavnoye Razvedvatelnoye Upravleniye, Rusya Silahlı Kuvvetler Genelkurmayı'na bağlı askeri istihbarat teşkilatının, Poznai Sebia, yani kendini tanıma anlamına gelen, Rus savaş sanatı sistemi üzerinden, cinlerle diyalog kurmanın bir yolunu buldukları söylenir. Bu stil, katı kuralları, yapısı veya sınırları, ahlaki sınırlar hariç, olmayan doğal ve serbest bir stildir. Zaman içerisinde Rus özel kuvvetleri tarafından rafine edilerek, bugünkü modern halini alan ve sürekli gelişmeye devam eden sistema, yakın zamana kadar son derece gizli tutuluyordu.
Hızlı öğrenmek için geliştirilmiş sistema, ezbere dayanmaz. Kalıp tekniklerin ve formların olmadığı bu stil, vücudu bütün olarak görür ve en zorlu durumlarda dahi hayatta kalmayı amaçlar. Sistemada öncelikli amaç kazanmak veya kaybetmek değil, kendini tanımak ve her koşulda hayatta kalmaktır. Bu nedenle sistemaya Poznai Sebi ya da kendini tanı, denilmektedir. Ruh veya psikolojik durum sakin, öfke, tahriş, korku, kendine acıma, sanrı ve gururdan arınmış olmalıdır. Savaş becerisi, güçlü ve hassas, anlık ve ekonomik, kendiliğinden, zekice ve çeşitli, gerçek bir profesyonelin imzasını taşıyan hareketleri içerir. Sistema, üç bileşenin sinerjisidir ve bir true warrior, yani doğru savaşçı oluşturur. Bu üç bileşen, savaş becerisi, güçlü ruh ve sağlıklı vücuttur. Tasavvuftaki nefis terbiyesine ne kadar çok benziyor değil mi? Sistema, Spetsnaz, GRU ve diğer hükümet kuruluşlarının özel birimleri dahil olmak üzere, riskli görevlerde özel kuvvetler askeri birlikleri tarafından geliştirilen mücadele tarzı oldu. SSCB dağıldıktan sonra, bu savaş sanatı tanındı ve yeniden keşfedildi ve antik köklere rağmen, her öğretmenin ve her uygulayıcının çeşitli askeri ve çağdaş ihtiyaçlarına uyarlandı. Rus askeri istihbaratının bir diğer önemli silahı da, 2012'de Questions of Economics ve Law, Ekonomi ve Hukuk Soruları adlı dergide, A.E. Veno imzasıyla yayınlanan, The Capitalization of the Future, Sermayenin Geleceği başlıklı makalesinden kullanılan nooskopedir. Bu kavramı tartışmaya açan ve bunun Rus bilim insanlarının geliştirmiş olduğu, yeni ve farklı bir silah olduğunu belirten, Rusya Federasyonu Başkanlık Müsteşarı Anton Eduardovich Veno'dur. Veno nooskope kavramı çerçevesinde, toplumu örgütlemek ve anlamak için yeni yollardan söz etmişti. Nooskope, yarı mistik ve Rus metafizik geleneğinden beslenen bir kavram olarak değerlendirilmişti. Nooskope, insanlar arasında, nesnelerle para arasındaki işlemleri tarayan, bir aygıt tanımlamasıyla anlaşılmaya çalışıldı. Günümüzde ekonominin ve genel olarak, toplumun geleneksel yöntemlerle yönetilmesi çok karmaşıklaştı. Kaosa dönüştüğü gibi kontrolden çıkabiliyor. Böylesi durumda güç merkezleri iktidarlar, bunları düzenlemek ve kontrol etmek için yeni yollar aramalıdır. Bu yönetim sorununun çözümü ise nooskope olarak adlandırılan ve küresel bilinçle ve biyosferdeki ve insan aktivitesindeki değişiklikleri tespit edip kaydedebilen yeni bir sistemle mümkün olabilir. Bu konuyu, bilimsel literatürde en net ifade eden Nikola Tesla olmuştur. Yarı mistik dilin ve akademik jargonun, neredeyse imkansız bir karışımı izlenimi veren bu teorik açılım, aşkınsal felsefe ile çağdaş ekonomik kaygıları uzlaştırmaya yönelik. Nooskop'un kesin tanımını söylemek zor. Nooskope, noosferdeki değişiklikleri kaydetmek için kullanılan bir cihazdır. Dahası, mekansal sensörlerden oluşur ve görünmezi görünür hale getirebilir. Yeni nesil banka kartlarından başlayıp akıllı tozla biten nooskop'un duyusal ağı, zaman ve mekandaki ortak varlığı doğrudan tanımlar. Nooskope, insanlığın kolektif bilincinin incelenmesine olanak sağlayan ilk manevi cihaz. Aslında, No fikri, Veno'nun icadı değil, daha önceden az da olsa biliniyordu.
20. yüzyılın başlarında, Rus düşünür Vladimir Vernadsky tarafından bir teori olarak geliştirilen noosfer, genellikle insan düşüncesinin alanı, yani insanlığın kolektif bilincidir. Vernadsky, insanlığın kolektif düşüncesinin bir bütün olarak dünyayı etkileyeceği zaman, noosferin dünyanın gelişiminin üçüncü aşaması olacağına inanıyordu. Bu açıdan Veno, bir proaktif yönetim paradigması temellendirmiş denilebilir. Bu anlatılanları metafizik istihbaratta, cinlerin istihdamı ile ilişkilendirmek becerisi sizlere kalmış. Bizim tarihimizde de medyum, haber alıcı bazı örnekler vardır. Örneğin Safranbolulu Cinci Hoca veya Karabaşzade Hüseyin Efendi, 17. yüzyılda yaşamış Osmanlı Sarayı'nın ünlü medyumlarından bazılarıydı. İlmi Nücum, Kenzül Havas sayesinde cinlerle iletişim kurduğu gerekçesiyle ünleri her yere yayılmıştı. İslam dünyasında hurufilik olarak adlandırılan, ekol mensupları da kehanet hususunda boş sayılmaz. Ne de olsa Kabala hırsından besleniyorlardı. Beyaz hayaletler hemen her ülke ordusunun, düşman cephe gerisine sızma gerçekleştiren operasyon birlikleri için kullanılır. Bu kavrama, kolektif ve metafiziksel işlev yüklemek mümkün. Beyaz hayaletler, Büyük Asya'nın güç birliğinden oluşan istihbarat ve askeri operasyon timleri. Tibet'ten Tanrı Dağları'na, Ural Altay Dağları'ndan Türkiye'de Sultan Dağları'na uzanan, psişik bir yapılanma bu. Öyle ki Türkiye'den ta İzlanda'ya kazılan yeraltı tünellerinin hikayesi. Budizm, Taoizm ve Sufizm öğretileriyle özel eğitime tabi tutulan gizli, fark edilmeyen bu operasyon güçleri, insanın düşünce ile uzaklarda başka bir insana bilgi ve resim iletebilmesi telepati gibi görüntünün teleportation denen ve vücut dışı astral yolculukları ile bütünleşebiliyor. Bu kapsamda astral seyahat, insanın sanal olarak bir yerdeyken başka bir yerlere gitmesi ve orada hem görülmesi hem de orayı görmesidir, olduğu gibi fizik ötesi bilgiyle eşyanın tabiatına hükmedebilmek. Astral seyahatin yolcu kahramanları görünmez kılan, beyaz bulutlarla çepeçevre sarılmalarıdır. Onlar kendilerini bildirmek için, bazen dışarıdan görev verdikleri isimlere dokunurlar. Dünyanın üzerinde bulunan 3. sıra katman iyonosferin, en önemli özelliği elektrik enerjisini ve radyo, ses ve elektromanyetik dalgaları kablosuz olarak, çok uzak bir noktadan diğer noktaya taşımasını sağlayabilmesiydi. Melekut aleminden, yani metafizik varlıkların, ruhların ve nefislerin makamı olan, alemden gelen ilahi varlıklar seçilmiş insanlara veya seçtikleri insanlara dokunurlar. Halk arasında en kısa tabiri ile, ruhun bedenden geçici olarak ayrılması şeklinde tanımlanabilen astral yolculukta iki süreç var. Bunlardan ilki tayyi zaman ya da bastı zaman, vaktin genişlemesi, bereketlenmesi, yani kısa sürede uzun bir zaman yaşamış olma hali, diğeri de tayyi mekan, yani mekanı aşarak bir anda değişik yerlerde görünebilmektir.
Bir diğer anlamı da, mekan değiştirme yani bir mekandan başka bir mekana uçmak, ışınlanmaktır. Tayyi mekan, bir mekandan başka bir mekana aracısız ve vasıtasız olarak yolculuk yapma işidir. Tayyi mekan, mekanın ortadan kaldırılması, aşılması anlamında olup, mekanları çok hızlı bir şekilde aşarak, diğer mekanlara ulaşmayı anlatır. Buna göre, mistiklerin gerçekleştirdikleri tayyi mekan, tayyi zaman, onların kendi özlerine, holografik datanın değişik boyutlarına, vasıtasız bilinç sıçramaları ile gerçekleştirdikleri, mekan ve zaman seyahatleri denilmektedir. Gerçi şimdi politik medyumluk ad değiştirdi, daha çok fütürolojik yaklaşımlar, yani geleceği öngörme popüler. Ancak MİT veya Türkiye'deki diğer gizli servislerin, bu tür kadrolarla çalışıp çalışmadığını söylemek pek mümkün değil. Varsa da bunlar muhtemelen Kafkasya kökenlidir. Teolojik istihbarata üçler yediler kırklar bakar. İstihbarat akıl oyunudur. Bir hedefe ulaşmak için yapılan stratejik planlama biraz da siyasi entrikadır. Matematik ve metafiziktir. Teolojik jeopolitik ve teolojik istihbarat bir adım daha ileriye giderek, metafiziksel istihbarat sahasında keşaf olmak isteyen, üçler yediler kırklar ile meşverette halvet olmak isterse, alimlerden, evliyalardan el alması gerekir. Alimlerden, evliyalardan yüce görünen gökleri, göklerdeki melekleri, 70.000 hikapları, cümle vücutta bulmayı öğrenmelidir. Sonuç olarak değerli dostlarım, günümüzde teknolojik gelişmelerle birlikte, insanın beyin gücü ve metafizik aleme ilişkin bilgilerimizde de önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Ancak şunu unutmamak gerekir ki, günümüz dünyasının en önemli istihbarat aygıtı olarak, elimizdeki akıllı teknolojiler, pek çok alan istihbari faaliyetler için, son derece elverişli bir araç olarak, istihbarat örgütlerine istedikleri her türden bilgi akışına imkan sağlamaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.